Herkese merhaba kanalıma hoş geldiniz. İlk yeni bir video ile yine sizlerleyim. Bu sabah Sıvı kendi Instagram hesabının storiesinden helo dergisinde çektirdiği birbirinden rengarenk güzel muhteşem fotoğraflarını paylaştım. Ardından ise ee, bu haftanın en çok konuşulan kadın oyuncuları sıralaması olduğu birinci yılı yine Sıla Türkoğlu. Tebrik ederiz. Kelebeğimi. Evet arkadaşlar. <laughs> ardından ise ardından ise Sıla Türkoğlu'nun yeni instagram storiesinden hello dergisinin yüz kabuğu e, fotoğrafları geldi. Sıla Türkoğlu arkadaşım burada. E, yazılı bir fotoğrafını paylaştım. Ee, dergisine verdiği e, empati yönü güçlü biriyim. İnsanları kolay e, affetmem, insanları kolayca da kendimi arkadaş yapmam diye Sotürkoğlu söylemiş. Hello dergisine röportajı zamanım. Ee, evet arkadaşlar daha bir e, paylaşım ise Salı Türkoğlu ve sevgilisinden geldi. Şu gördüğünüz fotoğraf Ata Ay Yıldız'dan ve diğer fotoğraflar birbirinin ardından renkli, farklı kendisinin ve arkadaşlarının hayranlarına paylaştığı farklı fotoğraflar görmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.